Kahramanmaraş'ın geleneksel el sanatlarından "Maraş Gülü motifi" Türk Patent ve Marka Kurumunca coğrafi işaret belgesiyle tescillendi. Büyükşehir Belediyesi'nden yapılan yazılı açıklamada, kentteki yöresel lezzet ve el sanatlarını koruma altına alınması için yapılan tescil başvurularının sürdüğü belirtildi. Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi'nin destekleri ve Tarım Hizmetleri Dairesi'nin başvurusunun ardından "Maraş Gülü motifinin kentin koruma altındaki ürünleri arasında yer aldığı belirtilen açıklamada şunlar kaydedildi. Kahramanmaraş'ın kurtuluş tarihi ve kışın en çetin olduğu 12 Şubat gününde kentte açtığı rivayet edilen bir gül, Kahramanmaraş'ın kurtuluşuna bir işaret olduğuna inanılan kırmızı gülün kumaşa nakış edilmesiyle ortaya çıkan "Maraş Gülü motifi", Türk Patent ve Marka Kurumu tarafından tescil edilerek şehrimizin koruma altındaki ürünleri arasında yerini aldı. Önümüzdeki süreçte de şehrimizin yöresel lezzetlerini ve el sanatlarına sahip çıkarak coğrafi işaret tescilli ürünlerimizin sayısını arttırmaya devam edeceğiz denildi.